Arkadaşlar selam. Bugün e, Babadağ'a gidiyoruz. Neyle gidiyoruz?
Toros'la.
Toros'la gidiyoruz. Toros değil de Renault. yetmiş sekiz model Renault. Bununla gideceğiz. E, Babadağ yüksekliği iki bin metre. Fethiye'de bulunuyor. Bakalım çıkabilecek miyiz, çıkamayacak mıyız? Biliyorsunuz bu tarz arabalar genelde çıkıyorlar. Çünkü <clears throat> bu arabanın avantajı şu. Aks aralığı dar. Aks aralığı dar araçlar daha iyi çıkıyorlar. Ama şüpheliyim. Bakalım iki bin metreye kadar çıkabilecek miyiz, çıkamayacak mıyız gör-, göreceğiz. Ee, gazımızı fullledik. Yanımızda sadece su var. Aç mıydın? Bir şey aldın mı yanımıza?
Yok, hiçbir şey almadık.
Ateş mateş de yakamayacağız galiba. Hava bugün nemli, ıslak gibi. Hiç uğraşmayalım diyoruz. Araba çıkabildiği yere kadar çıkacağız. Çıkamazsa yürüyüş olarak devam edeceğiz biraz daha doğru. Biraz arabamızı göstereyim size. Arkadaşlar aracımız bu. yetmiş sekiz model Renault on iki. Şimdi maalesef bizde yaz lastiği var. Çıkabilir miyiz, çıkamaz mıyız bilmiyorum. Bu araba bayağı kullanışlı bir araba. Şöyle bagajını göstereyim size. Düz bagaj. Bakın yağmurlu havada. Yağmurlu havada şurayı açıp oturabilirsiniz. Ha. Bakın bu şekil. Yağmurlu havada şöyle yandan göstereyim. Şu şekil oturabiliyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel. Biraz içinde yaptığım modifikasyonları göstereyim size. Peder teyip takmış şu şekil. Ee, U S B teyip. Ben de bir tane çakmaklık taktım şu şekil. Buraya böyle Casper hoparlörü takmış. Bir tane saatimiz var ön tarafta. Onu göstereyim. Şöyle dönelim. Ön tarafta şöyle bir Casio saatimiz var. Konsolumuz böyle. Hadi bakalım gidelim. Tamam, tamam, güzel. Yeter bu. Böyle Arkadaşlar burada bir çoban var. Bakın burada ağılları falan var. İleride ağılı var şurada. Yazın buraya geliyor. Keçiler soğukta daha iyi süt verdiği için burada keçileri burada barındırıyor. Hem dağda otlattırıyor. Keçi sütü alabilirsiniz buradan isterseniz. Babadağ yolu üzerinde bir metrelerde. Görürsünüz zaten ağılı. Keçi sütü satıyor teyzecik. Çoban. Keçi sütünü denedim daha önce. Sen hiç denemiş miydin? Keçi sütü.
Yo, deneme.
Denedim, biraz böyle ekşimtırak hafif. Ee, herkesin içeceği bir süt değil. Ee, ama güzel yine de. Evet, yavaştan sisler devam ediyor. Karları görebilirsiniz. Bakın buranın manzarası çok güzeldir. Bak şöyle sisler başladı. Bulutlardan devam ediyoruz çıkmaya. Bir yerden sonra ağaç türü değişiyor arkadaşlar. Çünkü bu çam sediri, bu sedirler, bu çamlar, sedir diyorum. Bu çamlar belli bir yükseklikten sonra yaşayamıyor. O yüzden başka bir tür çama geçiyor. Onu göstereceğiz size. Ağaç türü değiştiği yeri göstereceğiz. Başla başla. Kendinden sohbet et.
Daha önce ben buraya bisikletle çıkmaya çalışmıştım. Ee, tabii belli bir yere kadar gelebildim.
Yazın mıydı, kışın mıydı?
Ee, yazındı. O yüzden bir de hava sıcak olunca devam edemedim. Geri dönmek zorunda kaldım.
Aslında en güzel buraya sonbahar veya ilkbahar değil mi? Hava böyle çok sıcak değil, soğuk değil.
Tabii soğuk değil, yollar ıslak değil. O vakitlerde gelsek aslında daha iyi olur. Ama tabii biraz kondisyon da lazım buralara çıkabilmek için. Çünkü bayağı zorlu yani yollar. Sürekli yokuş çıkıyorsun.
Kaç kilometre olduğunu biliyor musun en aşağıdan tepeye kadar?
Yani bilmiyorum aslında ama on iki mi?
on iki. on iki kilometre.
Ben mesela çiftlikten gelmiştim. Ee, çiftlikten buraya kadar aşağı yukarı yirmi yirmi beş kilometre civarı.
Oo, sen çok uzak gelmişsin.
Evet. Bir de onun etkisi var tabii. Yani o kadar uzaktan gelip de bir de e, Babadağ'a tırmanmaya çalışmak olmadı. O yüzden geri döndük.
Mecbur.
Ama tekrar dene. Ya da beraber deneyelim.
Aynen. Baharda denemek lazım. Şu an kıştayız zaten.
Belki onun da vlogunu çekeriz.
İnşallah çekeriz ya.
Çok hafiften karlanmalar başladı. Arkadaşlar ağaçları görüyorsunuz. Bakın bu ağaçlar artık değişti. Bunlar normal çam değil. Bunlar yüksekte yaşayan çam. Ee, aşağıdaki kara çam, kızıl çam. Ama hangisi kara çam, hangisi kızıl çam bilmiyorum. Bir tanesi kara çam, bir tanesi kızıl çam deniyor. Bunlar belki kızıl çam olabilir. Burası dünyanın en büyük şey ormanı, e, ardıç ormanı. Birazdan ardıç ağaçlarını göreceksiniz. Ardıç ağacının da hikayesini anlatırız. Yukarıda ağacın yanında anlatırız. Bakın hafiften karlanmalar başladı. Sağda solda ufak karlar görüyorum. Demek ki biraz erimiş çünkü daha çok vardı. Zannediyorum bakalım ne kadar çıkabileceğiz. Bayağı çıkabiliriz herhalde. Buzlanma artı karlanma var. Az önce denedik, çıkamadık. Şimdi tekrar deneyeceğiz. Şu köşeden şöyle vurmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olur. Ee, yollardan gitmeye çalışıyorum.
Kökle gazı.
Ama lastiklerimiz kabak. Evet, şurada durduk. Evet.
Benim arkadan iktirmem gerekecek sana.
Yoldan. Evet. Tekerleğimiz nerede ona bakayım. Bir kere daha döneyim. Plastik şeye oturuyor. Onu oradan çıkarmaya çalışıyorum.
Buza oturuyor değil mi?
Plastik buza oturduğu için.
Benim oturmam gerekecek veya iktirmem gerekecek herhalde.
Aga bir dakika bakayım lastikler nerede? Bu lastik iyi. Ama gene kaygan yerde. Lastikler şu an tam buza oturmuş. Gidemiyoruz. Aa, nasıl bir şey yapsam?
Ben iktireceğim artık arkadan.
Sen ittireceksin.
Sen al.
Arkadaşlar bin beş yüz kırk beş metrede kaldık. Son yüksekliğimiz bin beş yüz kırk beş metre. bin yedi yüz pistine yaklaşık bir yedi yüz sekiz yüz metremiz var. Yürüyeceğiz oraya kadar. Burada kaldı. Niye kaldık? Yollarda buzlanma var. Yani buradan ilerleyemiyoruz. Bakın şu jilet gibi. Şurası jilet gibi. Bakın jilet gibi kayıyor. İlerleyemiyoruz. Aracımızı park ettik. bin beş yüz metreye kadar getirdi. Teşekkür ederiz. Arada araç duruyor. Tuna itiyor arkadan. Biraz daha devam. Duruyor, itiyor, biraz daha devam. Ara sıra kaputa oturuyor, devam falan. Ama şuradan dönemeyeceğim diye korktum. Döndük. Yani U dönüşü yaptık. Teşekkür ediyoruz Renault'a. Buraya kadar bizi bıraktığı için. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Ee, bir yirmi dakika sonra bir metre pistine varacağız. Abiler dört çarpı dört de geldiler ama Jeep'le onlar da denemediler. İstanbul'dan gelmişler. İşte Renault. Hadi bakalım devam yolumuza. Hava buz gibi arkadaşlar. İşte Fethiye'de aynı gün içinde burada kayıp sonra yüzebilirsiniz. Fethiye böyle bir yer. Bugün, e, hava güneşli olsaydı yüzecektik aynı zamanda. Ama olsun, off-road yaptık. Keyifli oldu değil mi?
Aynen, bayağı keyifliydi. Hatta şuradan bir şey ağaçtan düşüyor herhalde, değil mi?
Off-road keyifli oldu. Ağaçtan ufak ufak şeyler düşüyor. Yollar karlı. Biraz motivasyon müziği açmamız gerekiyor.
<laughs> fifty Cent aç.